Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Kesirleri sayı doğrusunda gösterme. Kesirleri sayı doğrusunda gösterirken ilk bakacağınız şey kesir nasıl kesir? Yani basit kesir mi, bileşik kesir mi? Önce ona karar vereceksiniz. Neden hocam? Çünkü basit kesirlerde pay paydadan küçüktü. Şimdi pay paydaya eşit olursa örneğin beş bölü beş sonuç bir olur. Burası küçüldükçe sayı bütünden uzaklaşacak. Yani bütün bile etmeyecek. Demek ki basit kesirler bütün etmiyor. Yani sıfır ile bir arasında oluyor. Demek ki sayı doğrusunda sıfır ile bir arasında olacakmış basit kesirler. sıfır ile bir arasında çizmediyseniz demek ki yanlış yaptınız. İkinci bilmemiz gereken şey ne? Bunun okunuşu. Bu nasıl okunur? beşte dört. Bu ne demek? Modellemede hatırlayın. Bütünü beşe böl, dördünü tara demekti. Aynı şeyi sayı doğrusunda yapıyoruz. Tek farkı sayı doğrusunda öncelikle hangi iki sayının arasında olduğunu bulacaksınız ki bulduk. sıfır ile birin arasında olacak basit kesir olduğu için. sıfır ile birin arasında beşte dört dediği için beş parçaya bölüyorum. Dördüncü parçayı sıfırdan saydım. Dördüncü parçayı aldım. İşte burası beşte dört. Okuyun bunu. yedide üç. yedide üç. Yine bu basit kesir olduğu için sıfır ile birin arasında. Kaça böleceğimi payda söylüyordu. yedide üç dediği için yedi parçaya bölüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, kaçıncı parça? Üçüncü parça. bir, iki, üç. İşte bu benim için üç bölü yedi kesir. Bunu okuyoruz. altıda bir. Yine basit kesir olduğu için sıfır ile birin arasında. Tamam. Sayı doğrusunu çizdik. sıfır, bir. altıda bir dediği için altı parçaya bölüyorum. altı eş parçaya böldüm. Birinci parçayı al diyor. bir bölü altı. Bize kesir verip göstertebilir ama sınavda daha çok bu şekilde değil. Sayı doğrusunu verir. Sayı doğrusunun üstünde gösterdiği yıldız, üçgen ya da soru işareti kim diye sorar size. Bakın sıfır ile birin arasında olduğu için bu basit kesir. Bu cepte. Seçeneklerde basit kesir olanları e, elemiyoruz. Onlara bakacağız. Basit kesir olmayanları eliyorsunuz. Yani örneğin seçeneklerde atıyorum yedi bölü altı yaz. Bunu ele. Niye? Çünkü bu bileşik kesir. Tamam. Kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş. Kaç parçaya böldüğünü payda söylüyordu. Kaçıncı parçayı almış? İkinci. Demek ki burada bu kesir beşte ikiymiş arkadaşlar. alta geldim. Yine sıfır ile bir arasında basit kesir. Kaç parçaya bölmüş? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölmüş. Bunu paydaya yazıyoruz. Kaçıncı parçaya almış?
altıncı. Buradaki kesrimiz de sekizde altıymış arkadaşlar. Devam ediyorum. Bileşik kesirler. Bileşik kesirlerde pay paydadan büyük ya da eşitti. Eşit olunca ne oluyordu? Örneğin beş bölü beş bir oluyordu. Demek ki benim bileşik kesirlerim birden başlayacak. Pay daha büyük olursa örneğin sekiz bölü yedi. sekiz yediye bölseniz bir küsür. Yani bir tam yedide bir yapar. Bir de fazlalık var. Yani bileşik kesirler arkadaşlar bir ve birden sonraki sayılardır. Yani bir kesri sayı doğrusunda gösterirken o kesiri bileşik kesirse birin sağında yazmıyorsanız, birin solunda bir yerde yazdıysanız yanlış yapmışsınız demektir. Kontrol edin. Çünkü bileşik kesirler en kötü bir olur. Pay paydaya eşit olursa. Pay daha büyük olduğunda da biri geçer. on iki bölü yedi. Bileşik kesiri öncelikle hangi iki sayının arasında onu bulacaksınız. Nasıl bulacağım hocam bunu? Bunu tam sayılı kesir yap. Tam sayılı kesir yap. Aralığını buluruz. Tam sayılı kesir nasıl yapıyorduk? on ikiyi yediye böl. Bir kere var. Çıkarttım beş. Bu tamdı. bir tam. Payda değişmiyordu. yedi. O zaman bu da paydı. beş. Okuyun bunu. bir tam yedide beş. Bunu modellemeyi öğrendik. Bu nasıl modellenir? Bir tane tam çiz. İkinci tamı çiz. yediye böl. beş tanesini al. Bakın bu bir tam. Bir de burada biraz daha bir kesir var. Yani birden büyük. Bunun komple hepsini alsaydı iki olurdu. Hepsini almadığı için demek ki ikiden de küçük. Demek ki benim kesrim bir ile iki arasında. birden büyük çünkü bir bütünün üstüne bir kısım daha kesir ekliyorsunuz. ikiden küçük çünkü ikinci kesrin tamamını almıyorsunuz ikinci modeli. O yüzden de ikiden de küçük olacak. Aralığını bulduktan sonra ne yapıyoruz? Sayı doğrusunu çizelim artık. bir ve ikiyi çizdim. Kaça böleceğimizi basit kesirdeki payda söylüyor. yediye böl diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beşinci payda, beşinciyi al. iki, üç, dört, beş. İşte bu kesrimiz bir tam yedide beş. Bunu böyle yazmayıp şöyle yazacak. Çünkü bana onu soruyordu. on iki bölü yedi demek ki buradaymış arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Demek ki önce ne yapıyormuşuz? Hangi iki sayının arasında onu buluyoruz. Daha sonra tam sayılı kesirdeki basit kesir paydası kaç parçaya bölünüyorsa o kadar böl. Payda, pay durumundaki sayı kadar ilerle. on dokuz bölü üç yapalım bir de. Yine bileşik kesir. Hemen tam sayılı kesir yapıyorum. Hangi iki sayının arasında onu bulalım. on dokuz üçe bölseniz ne yapar? altı kere var. Bu altı tam üçte bir mi? Tamam. altı tam üçte bir ne demek? altı tane bütün var. Üzerine bir bütünün de üçte birini ekliyorsunuz. Yani altıdan büyük oluyor kesriniz. İkinci bütünün yani üçte birlik bütünün hepsini almadığınız için, hepsini alsanız yedi olurdu. Hepsini almadığınız için de yediden küçük oluyor.
Demek ki benim bu kesrim altı ile yedi arasındaymış. Tamam, altı ile yediyi buraya koydum. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Siz küçük sayıyı bulduktan sonra öbürü hep bir fazlası oluyor. Mesela burası beş olsaydı burası altı olurdu. Burayı dört bulduysanız, yani dört tamla başlıyorsanız burası beş olurdu. Hep arka arkaya gelmesi lazım. Şimdi kesrimiz üçe böl birini al diyor. üçe böl birini al. İşte şu kesir. Şurası on dokuz bölü üçmüş arkadaşlar. Yine basit kesirde dediğim gibi size kolay kolay bir kesri verip hadi bunu sayı doğrusunda göster demez. Sayı doğrusunu verir, kesri buldurur size. Şimdi birincisi bu soru işareti bir ile ikinin arasında birden büyük. Demek ki bu bileşik kesir. Tamam, bu cepte. Birden büyük olduğu için bu soru işaretinde bir bitan var kesin. İkinci e, bütünümüzün tamamını almamış. Alsaydı iki olurdu. Demek ki burası basit kesir. Kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya bölmüş. Kaçıncıyı almış? bir, iki, üç, dördüncü. Demek ki o soru işareti bir tam beşte dörtmüş. Seçeneklerde bunu bileşik kesir haline getirip yazmış olabilirler. Nasıl getiriyorduk? Tam kısımda paydayı çarpıp payı ekliyorduk. beş kere bir beş, dört eklediniz dokuz. Paydayı değiştirmiyorduk. Demek ki soru işareti dediği kesir dokuz bölü beşmiş. Bakın bu kesrimizde üç ile dördün arasında. üçün sağında olduğu için üçten büyük. Demek ki üç tane tamımız var bu cepte. Şimdi basit kesir kısmını bulacağım. Kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölmüş. Kaçıncı parçayı almış? Üçüncü parçayı. Yine bunu bileşik kesir yap- yapacak olursak yedi kere üç, yirmi bir, üç eklediniz. yirmi dört, paydayı aynen yazıyorsunuz. Bakın bazen paydayı unutuyorsunuz. Sadece yirmi dört yazıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Böyle yaparsanız yanlış olur. Çünkü bunun yirmi dört olma ihtimali var mı? Yok. Paydayı aynen yazacaksınız. Unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar sayı doğrusunda göstermede bu kadar. Bir sonraki videomda kesirlerde dört işlemle devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarda hangi konuyu istiyorsanız yazarsanız size yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.